My Kolej Genel Müdürü Rafet Çelen, Karabük Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde iş planları ve modelleri tasarımı dersi kapsamında bir kurumun kurulmadan önceki pazar arayışı hakkında ve insan kaynakları konularında tecrübe paylaşımında bulunmak, öğrenciler için faydalı bir deneyim sağlamak adına İşletme Fakültesi'nde doçent doktor Mustafa Halit Karaaslan ve yüksek lisans öğrencilerine hitap etti.
49 saatlik bir eğitim var. Bu 49 saatlik eğitimin içinde Karabük'te olmayan birebir etütler. Mesela çocuğunuz deneme sınavına giriyor. Deneme sınavında efendim hangi kazanımları yapamamış? O kazanımlar rehberlik servisi tarafından çıkarılıyor. O öğrenci matematik dersinden hangi kazanımlara ihtiyacı varsa o öğrenciye hemen etüt yazılıyor. Bu şu anda şeyde yok. Karabük'te hiçbir okulda yok. Birebir etüt. Onun haricinde yabancı dil. Mesela Saraybosna İSUS Üniversitesi ile protokolümüz var. Bu üniversitenin mütevelli heyet başkanı burada daha önceden bulunan Ali Güneş Bey'in kardeşi. Ali Güneş Bey aracılığıyla irtibat kurmuştuk. Onlarla protokolümüz var. Öğrencilerimizi 3 haftalık, 4 haftalık, 5 haftalık, 6 haftalık periyotlarla Saraybosna Üniversitesi'ne gönderip orada yabancı dil eğitimi alıyorlar. Ya ücretin yarısını okul karşılıyor. Çünkü biz bunu vaat ediyoruz. Yarısını da aile karşılıyor. Artı mesela bizim kantin bölgesinde Türkçe konuşulmuyor. Türkçe konuşma yasağı var. Yani kantin bölgesinde satışlarımızı İngilizce yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi hani özel okullar, bir de orta direk dediğimiz insanlar Türkiye'de azalıyor aslında. Yani orta direk işte üst düzey memurlar, ondan sonrasında işte orta esnaf vesaire dediğimiz kişilerin çok fazla güçlü olan bir şey değil. Yani bunlar ya fakirleşiyorlar ya da tüm zenginleşip büyük şeylere gidiyorlar. Bu arada özel okullara asıl ihtiyacı olan bu orta direğin satın alma gücünde de ciddi bir azalma var. Yani bu kurlar vesaire dolayısıyla biz de hissediyoruz aynısını.